çıkar boynundan at o ipi çocuk. Salıncaklar mı yok sana? Kalk hadi o soğuk betondan. Yatacak başka yer mi yok sana? Annemi verdim. Babamı verdim. En sevdiklerimi ölüme de. Ben bu yaşımda gitmenin böylesini görmedim. Kırılan bir boyun gibi orta yerinden kırıldığını ömrü. Görmedim Adem onun dalından koparılar gibi koparıldığını. Ve böylelikle umut etme kabiliyetimizi aldılar elimizden. Ne diyeyim? Dilerim ihtiyacı olan birine gidiyordur bizden çaldıkları umut. Dünya adaletsiz çocuk. Dünya zorba. Elbet eşitleneceğiz o gün kıyamda. Bu kekeme toz ve duman sözlerimi iyi belli. Bahara kalmaz gelirim yanına.